Merhaba arkadaşlar, Üşengençler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSGO HİLL sitesinde bet oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu sitenin linki tam aşağıda açıklama kısmında bulunacak. Ve sitenin ücretsiz kodu var. Onu da yazacağım aşağı açıklama kısmına. Ben daha önce oynadığım için 740 kastım. Şimdi bugün site birazcık oynayacağız, birazcık site tanıtacağım. Sonra başka böyle siteler de gelecek arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Giderse. Burada kaldı. Kaldı, bu gitmiyor. Git. En son ne gelmiş arkadaşlar? Siyah gelmiş. Ben 20 kırmızıya basacağım arkadaşlar. Evet, bastım 20 kırmızıya, siyah geldi. Çok bir şey değişmedi, bir şey olmaz. Bu el girmeyeceğim çünkü şu an çok karışık. Gitti sonunda. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Ramazan ayındayız. Herkesin oruç tutanların kolay gelsin yani. Sıfır geldi. Ne desem, Allah kabul etsin yani. Oruçlarınızı Allah kabul etsin. Diyeceğim bir şey yok yani. Arkadaşlar Ramazan ayı daha fazla video atmaya çalışacağız. Yani bu arada ikimiz de bütün 31 ay boyunca oruç tutmaya çalışacağız. Sonra ben bu hafta işte şeye gideceğim. Yazlığa gideceğim için birazcık bir veya iki hafta videolarda olmayacağım. Oradaki şeyi ayarladıktan sonra daha kaliteli videolar, orada başka bilgisayara geçeceğim. Yani Allah izin verirse başka bir bilgisayara geçeceğim. O bilgisayarda da CSGO videoları haftada çoğu haftanın bir iki günü gelecek. Başka oyunlar gelecek. Aklımda güzel oyunlar var. Sonra başka böyle siteler de gelecek. İşte artık başlayalım biz de. Siyah geldi. Ben kırmızıya basacağım. 10 kırmızıya basalım. Arkadaşlar bu sitede kaç kez siyah bastım. Böyle çok büyük şansı varken böyle siyah bastım. Hep kırmızı geldi. O yüzden hiç siyah basmıyorum. Nedense bu siyahta bence bir kötülük var. Yani ne desem, siyahta bir cenabetlik mi var desem bilmiyorum. Kırmızı geldi. Evet, şimdi ben bir 10 daha kırmızıya basacağım.
Bunu da şey yapalım arkadaşlar, size withdraw göstereyim. Nereden free coins yapacağınızı göstereyim. Yani redeem kodu gireceksiniz. Oradan free 100 coins gelecek. Oradan kasmak da size kalmış arkadaşlar. Ah, siyah geldi. Arkadaşlar burada şey, coin flip olmuyor. Girmiyor nedense bende. Ha, burada işte şeyler var. Burada jackpot. Bu skinli galiba. Skinli değilse oynarız. Skinli miymiş? Skinliymiş. Skinli olduğu için oynayamıyoruz arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya gelelim. Rulete gelelim. Ruletten daha bakmak daha kolay. Buradan deposit, kendi skinlerimizi koyarak yapabiliyoruz. İşte buraya deposit diyoruz. Kendi skinlerimizi koyuyoruz. Withdraw, burada skinler işte. Burada skinler var. Botta hiçbir şey göstermiyor nedense. Arkadaşlar bu çekme sistemini de göstereyim sonra da güzel düzgün bir şey yok. Sadece Chrome 3 kasası var. Çekebilirim ama çekmek çok mantıksız olduğu için çekmeyeceğim. Arkadaşlar bu redeem koda basıp buraya free yazıyorsunuz. F büyük, diğerleri küçük, free yazıyorsunuz. Redeem'e basıyorsunuz, 100 geliyor. Oha, bir dakika. Bana coin mi geldi? Bana mı geldi? Arkadaşlar 1000 coin geldi. Oha, 1000 coin geldi arkadaşlar. Oha. Kim? Sitenin bug'u galiba arkadaşlar. Sitede bug oldu galiba. Bir yenileyelim siteyi, bakalım ne olacak. Sitede bug oldu galiba. Ah, bug olmuş. Ben bir daha deneyeyim. Ritim kodunuzu bir kere kullandınız diyor. Ama 1000 geldi bir an. Çok şey oldu. Yo, 1720 gösteriyor. Ben bir daha bir F5 yapayım. 1720. Arkadaşlar <laughs> şans. <laughs> İşte bu. Allah'ım, işte bu ile 1000 geldi. Çok iyi oldu bizim için. Yani daha iyi çekeriz hem de şey de çekebilirim. Skin çekeyim, göstereyim size. Şunu oynayalım, skin çekeyim ya. Size de göstermiş olayım. Şunu şey yapalım, skin çekmiş oluruz. Onu da gösteririm size.
Aa, siyah geldi. Şimdi girelim withdraw'a. Şuradan basalım Chrome'a. Chrome'a çekelim. Ne diyor? 5 bring items. Item almak için 5000 kredi yapmanız gerekiyor diyor. Oo. Hadi bir daha deneyelim. <laughs> Bakalım yine bug olacak mı? Ya bug'san mı yoksa böyle oluyor mu? Herhalde böyle oluyor. Bilmiyorum. Yani gerçekten efsane oldu arkadaşlar. Şimdi birazcık daha oynayalım. Videoda 6 dakika olmuş. Şimdi 7 oldu. Birazcık daha oynayalım arkadaşlar. Başka ben de size benim taktiklerimi göstereyim size. Ben daha çok kırmızıya bastığım için mesela şu an siyah gelecek dedim. Şuradan ben 100 kırmızıya basıyorum. 100 kırmızıya bastım. Arkadaşlar benim o 700'e yapma şeyim de 100 de böyle düşüyor, 80 falan yapıyordu. Sonra ben de all in yapayım dedim arkadaşlar. All in yaptım ve geldi. İşte sonra 100 bastım, yine geldi. İşte öyle öyle kastım işte. Sonra 500'e çıktım. Yeşil geldi. 500'e falan çıktım. Sonra 390'a düştüm. Sonra oradan all in yaptım. 780 oldu. Sonra bir daha 400'e düştüm. 400'e yine all in yaptım. 800'e çıktım. Sonra işte 740 falan filan. Biz en iyisi küçük oynamak. Kırmızı. İşte öyle yapa yapa küçükten büyüğe doğru gittim. Yani gayet iyi oldu. Ama ben de bugün bir şey yapamıyorum. İşte direkt büyük oynamak çok saçma geliyor bana. Yani büyük oynayınca nedense kaybediyorum. Ya all in yapınca kaybetmiyorum ama büyük oynayınca kaybediyorum. Yani bunda bir terslik var herhalde. Belki yeşil gelir. Geleceğini sanmıyorum ama belki yeşil gelir diye yeşile de bastım. Ha, kırmızı geldi. 40 kredi aldık. Yani iyi. Ben şuradan 20 siyah basacağım. Bunun 10'da kırmızıya basacağım. Arkadaşlar. Çünkü inşallah sandığım sıra olursa iyi olur. Bakayım sandığım sıra mı? Değil. Tamam. Tren gibi. 1600 yapalım. Bırakalım ya da 1500'e düşeceğiz. İkisinden biri olacak. Hadi 30 girelim. Ne girsek? Kırmızı girelim hadi. 30 girdik.
Ne geldi? Siyah geldi. Hadi 50 daha basalım. Ben yine kırmızıya basıyorum 50. Gelirse kaç oluyor? 1600 oluyor. Çıkmış oluruz biz de. İşte videoda bitiririm o zaman arkadaşlar. Güzel videoydu. Kodu aşağıdan açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yani başka şeyler de gelecek. Seri olarak çekmeyi planlıyorum ve ah be, gelmedi. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Sitenin linki ve şey kodu, free redeem kodu aşağıda arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bye bye.